Ay kusura bakma Meryem Hanım, vallahi uyuyakalmışım ben. Böyle birkaç gündür bir halsizlik var benim üstümde.
Dün gece biz geldiğimizde de yoktun. Erken mi uyudun?
E dedim ya işte bir halsizlik var, anlamadım gitti. Kahvaltıyı dışarıya mı hazırlayacağız?
Evet, İpek masayı hazırlıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Gözleme.
Ha, iyi ben sana yardım edeyim o zaman.
Yok yok yok. Bitiyor zaten. Sonuncuyu yapıyorum. Sen şu domatesleri yıkayıp doğra. Dün gece biz geldiğimiz zaman Nesrin uyanıktı. Yukarıdan Kerim Bey'in odasından geliyordu.
Ne var bunda?
Üzerinde gecelik sabahlık vardı. Özellikle Sultan Hanım çok rahatsız oldu. Hiç hoşlanmaz böyle şeylerden.
Üzerinde gecelik sabahlık olmasının nesi yanlış Meryem Hanım? Ha, ama belli ki bu evde herkes kötülük peşinde.
Kim olsa hoşlanmaz Fatma.
Sen ne demeye çalışıyorsun Meryem Hanım? Yani şimdi benim kızım gecelik sabahlıkla ortalarda dolaşarak Kerim Bey'i baştan çıkartmaya mı çalışıyor? Bunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Bunları iyilikle de uyarmaya gelmiyor.
Sen ne diye evdekilerin dilini benim üzerime sıçratıyorsun ha?
Aa, yine ne yapmışım ya?
Ne diye gecelikle dolaşıyorsun gece yarısı? Sabah sabah gözümü açar açmaz Meryem'in laf sokmalarıyla karşılaştım.
Ya bunlar ne kadar dedikoducu insanlar. Meryem'e mi kalmış benim giydiğim gecelik? Bak sana söylüyorum. Bu kadın kesinlikle Kerim'e karşı bir şeyler hissediyor. Ya görmüyor musun, Selda'dan daha çok dert edindi kendine.
Saçmalama be. Birazdan da Selda Hanım gelir seninle konuşmaya. Kızım sen ne diye gecenin bir...
Tamam, neden gecelikle gezdiğimi soracaksın. Belli ki bugün bu soruyu bana soran çok kişi olacak ama gerçekten düşündüğün gibi değil. Ben sana anlatacağım.
İyi, düşündüğüm gibi değilse bir an evvel anlat da böyle üstüme geldiklerinde ben de seni savunabileyim en azından. Ay Nesrin bu ne güzel bir şey kız. Kız vallahi karanlıkta ben pek dikkatimi çekmemiş. Ay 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 ay.
Ya seviyorum böyle şeyleri. Öyle artan para falan olduğu zaman gidip hep kendime böyle şeyler almak istiyorum.
Ay annem ben de biliyorum sen her şeyin en iyisine layıksın ama durumumuzu biliyorsun Nesrin.
Haklısın. Zaten Akif Salah'ın arabasından aldığım para olmasa bunları da alamazdım.
Canım benim. Kız bak ne diyeceğim. Vallahi billahi kızım olduğun için söylemiyorum ama sen çok güzelsin. Ay inşallah aklını kullanırsın da şöyle iyi bir evlilik yaparsın kızım.
İşte o zaman istediğin her şeyi kavuşursun. Ama bir serserinin birine gidersen hiçbir şey olmaz işte.
Ay anne Allah aşkına ya, benim serserilerle ne işim olur?
Allah'ım inşallah ya Rabbim. Düşünsene çok zengin biriyle evlenmişsin. Lüks içinde yaşıyorsun. Ne giydiğine karışıyorlar, ne söylediğine karışıyorlar. Allah'ım inşallah ya Rabbim. Güzel kızım benim maşallah.
Masayı hazırladım Meryem teyze.
Tamam İpek. Sen şu domatesleri yıkayıp doğra. Fatma yapacaktı ama ortadan kayboldu.
Tamam.
Dün gece geldiğimizde yoktun. Erken mi geçtin odaya?
Evet, ders çalışmak için gittim. Sonra uyuyakalmışım.
Hani Kerim Bey'in yemeğiyle ilgilenecektin?
Kerim Bey yemek saatinde gelmeyince Nesrin sen git ben ilgilenirim dedi.
Nesrin mi gönderdi seni odaya?
Evet.
İpek, senden bir şey yapmanı rica ettiğimde sen yap, olur mu?
Kötü bir şey mi oldu Meryem teyze? Nesrin bir şey yapmadı değil mi?
Hayır, bir şey yok. Ama senden bir şey yapmanı istediğimde bil ki bunun bir nedeni vardır.
Peki Meryem teyze, bir daha olmayacak.
İnsanlar neredeyse masaya oturacak Fatma. Ortadan kaybolmanın zamanı mı?
Sen bırak ben yaparım.
İpek, ben şunları pişirirken sen de git bak bakalım inen var mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.